Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ya Rabbi, senin pirüpak yarattığını kirleten, senin örttüğünü açan ve senin tezyin buyurup süslediğini çirkin yapan günahlarımdan sana sığınıyorum. Affını dileniyorum senden. Beni affeyle. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle onlara. O salatu selam ve bereketin hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla ne olur. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Rabbim! Ya Rabbi, senin müjde ve vaatlerine ulaşmaya engel olacak, işlendiğinde senin gazabının fazlalaşmasından emin olunamayacak, onlar varken rahmetin inmeyecek ve nimetlerinin devamı gelmeyecek bütün günahlarımı bağışla. Ey yüce Allah'ım! Efendimiz'e, Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle onlara. O salatu selam ve bereketin hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan. Allah'ım, gündüzün aydınlığında kullarının görmesinden çekinerek, gecenin karanlık vakitlerinde de sana karşı bir cüretin neticesi olarak işlediğim günahlarım var benim. Bütün insanların senin nezdinde açık, bütün gizliliklerinde bariz ve ayan olduğunu, hiçbir kimsenin o günahlarının cezasını benden uzaklaştıramayacağını ve senin yüce katında ne malın ne evladın, sadece kalbi selimin fayda vereceğini bile bile işlediğim günahlar.
Allah'ım, o günahların hepsinden senin enginlerden engin olan gufran denizine sığınıyorum. Ne olur ya Rabbi, beni mağfiret et. Ey yüce Allah'ım! Efendimiz'e, Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatü selam et ve onlara bereket ihsan eyle. O salatü selamın hakkı için, o bereketin hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, senin zikrini unutturan, uyarıların karşısında gaflete sebep olan, mekrinden her zaman emin olma gibi büyük bir kusura neden olan ve nezdindeki hayır ve güzelliklerden ümit kestiren her bir günahtan sana sığınıyorum. Onlardan dolayı beni bağışlamanı diliyorum senden. Yüce Allah'ım, Efendimiz'e, Hazreti Muhammed'e ve onun tertemiz ailesine salatü selam et ve onlara bereket ihsan eyle. O salatü selamlar ve bereketler hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla ne olur. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, Kitab-ı Muhkemindeki biz onları çeşitli azaplara da uğrattık. Buna rağmen yine de Rablerine boyun eğip ona yalvarıp yakarmadılar şeklindeki mübarek beyanını bana işittirdiğin halde, rızkım azalıp daraldığı vakit nankörlük yaparak, şekvada bulunup senin dergahından yüz çevirerek, Halık'ı bırakıp da mahlukatın önünde eğilerek, onlara yüz suyu döküp yalvararak işlediğim günahlarım için senin affı mağfiretini diliyorum. Ne olur beni bağışla. Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et. Onlara bereket ihsan eyle. O salatu selamlar ve bereketler hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Sen affı mağfireti en güzel olansın, en hayırlı olansın.
Ya Rabbi, bir sıkıntı ve kederle karşılaştığım vakit, sen varken başkalarından yardım isteyerek, senden başkasından inayet dileyerek ve yarı bırakıp da ağyarın himayesine girerek işlediğim günahlardan ötürü affını diliyorum senden. Ne olur ya Rabbi, bendeni affeyle. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Efendimiz Hazreti Muhammed'e salatü selam et. Onun tertemiz ailesine salatü selam et. Ve onlara bereket ihsan eyle. O salatü selamların hakkı için, o bereketin hakkı için, beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla ne olur. Sen affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olansın. Ya Rabbi, her ihtiyacımı karşılamaya muktedir sen olduğun halde ve benim senden, senin inayetinden müstağni bulunmam mümkün değilken, senden değil de başkalarından korkarak, sana değil de senin yarattıklarına el açarak, başkasında bulunan bir şeye tamah edip elindekine nail olabilmek için sana rağmen ona boyun eğip itaat ederek işlediğim her bir günahım için affını talep ediyorum. Ya Rabbi, affeyle beni. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz, paklardan pak ailesine salatü selam et. Bereket ihsan eyle onlara. O bereketler ve salatü selamların yüzü suyu hürmetine, beni, kadın erkek bütün inananları bağışla ne olur. Sen affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olansın. Allah'ım, nefsi emmaremi bana kuvvetsiz, küçük ve basit gösteren ve bu şekilde beni onun oyunları karşısında çaresizliğe düşüren bütün günahlarımdan dolayı af için yalvarıyorum sana. Affeyle beni ne olur. Ey yüce Allah'ım! Ey Rabbim! Ey Yaratanım!
Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ailesine salatü selam et ve onlara bereket ihsan eyle. O salatü selamlar ve bereket hakkı için de beni, kadın erkek bütün inananları bağışla. Sen affı mağfireti en hayırlı olansın, en güzel olansın. Ya Rabbi, kaleminin yazdığı, ilminin ihata ettiği, ömrümün sonuna kadar işleyeceğim bütün günahlarımı, öncesini sonrasını, kasten ya da hataen olanını, az olanını çok olanını, küçük olanını büyük olanını, önemsiz görüneni tehlikeli olanı, eski olanını yeni olanını, gizli olanını açık olanını, başkalarının görmediğini, gördüğünü ve bunlarla birlikte hayatım boyunca işlediğim ne kadar kusur varsa, ne kadar cürüm varsa, ne kadar suç ve günah varsa, ne olur hepsini sil ve pişmanlık yüklü istiğfarlarla kapına gelmiş bu bendeni mağfiret buyur. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ailesine salatü selamet ve bereket nasip eyle. O salatü selamlar ve bereket hakkı için beni, kadın erkek bütün inananları bağışla ne olur. Ey affı mağfireti en güzel olan, en hayırlı olan Rabbim! Ya Rabbi, bilerek yahut bilmeyerek içine girdiğim her bir günah için senden mağfiretini dileniyorum. Kulların üstümdeki hakları olarak kaydettiklerin içinde beni affetmeni talep ediyorum. Şüphe yok ki kullarının üzerimde pek çok hakkı var ve nefsim o haklara bedel senin nezdinde rehindir. Allah'ım, her ne kadar o haklar çoksa da senin rahmet denizine nispetle onlar bir şey-i kalil hükmündedir. Allah'ım, kadın veya erkek hangi kulunun toprağından ya da malından bir şey gasp etmiş, haysiyetine veya bedenine bir zarar dokundurmuşsam, O kulların ister ölmüş, ister kaybolmuş, isterse hayatta olsun yahut da onların hakkını benden yakınları talep etmiş bulunsun, haklarını onlara iade edemez ve helallik almaya gücüm yetmezse, senin kereminle, cömertliğinle ve nezdindeki hudutsuz güzelliklerle onları benden hoşnut etmeni dilerim. Ne olur, onların benim üzerimde hasenatımı eksiltecek bir hakkını bırakma. Onları razı edecek şeyler senin nezdinde pek çoktur. Lakin sen daha iyi bilirsin ki, benim yanımda onların kabul edeceği hiçbir şey yok. Lütfen ve kerem buyur Allah'ım, yevmi kıyamette benim hasenatımı onların seyyiatını affetmek karşılığında kullanma ve onların benim üzerimdeki haklarını meccanen onlara lütfet. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ailesine salatü selam et. Onlara bereket nasip et. O salatü selamların hakkı için, o bereketin hakkı için, beni, kadın erkek bütün inananları bağışla ne olur. Sen affı mağfireti en güzel olansın, en hayırlı olansın. Yüce zatından başka bir ilah asla söz konusu olmayan, hay, kayyum ve azamet tahtının sultanı Rabbim, tevbe ve istiğfarla sana rücu ediyor ve beni yarlamanı diliyorum. Öyle bir istiğfar ki, her göz açıp kapamada, her nefes alıp vermede yüz binler kata ulaşsın. Ezeli, ebedi, baki, sermedi, maliki hakiki Allah'ım daim oldukça, ki O, fena ve zevalden müberra ve mualla bir zat-ı ecellü âlâdır, o istiğfar katlanarak artsın, ebedlere kadar sürsün, çağlar, asırlar boyu tazelenerek sürsün. Ey hu! Ey kendisinden başka ilah olmayan Gaffar! Mağfiret talebimi kabul buyur ne olur. Bağışla beni. Ya Rabbi, o istiğfarı icabete mazhar dualar, atiye ve armağanlarla mükafatlandırılmış dilekler zümresinden say.
Say ki sen her şeye kadirsin Rabbim. Allah'ım, insanlığın iftihar tablosu Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ehli beytine, sen daim ve baki oldukça salat eyle. İlmin taalluk ettikçe ki ona nihayet yoktur, o salatü selam da devam etsin. Senin razı, Resulünün hoşnut olduğu ve onunla senin benden razı ve hoşnut olduğun bir salat olsun. Salat eylediğin gibi aynı şekilde selam da eyle. Bunun için de sana nihayetsiz hamdü senalar olsun. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin, onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberleredir. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır. Ya Rabbi, ey Allah'ım, ey Yaradanım, ne olur dualarımı kabul buyur. Amin.